Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bunun kodlarını vereceğim size. Ee, o akşam olmadan geçerim. Şunu kopyalayayım ben. Bir dakika. İlk kodumuz bu. Paylaş. Ne paylaşlar? Kodumuz burada. Bunu yapıştırırız. Bunu yapıştıracağız. Size vereceğim kodları. Birincisini yazıyorsunuz buraya. Allah. Ben birincisini kullandığım için buna gelmeyecek. Bunu bana yaz, şuraya basıyorsunuz. Tamam. Tamamdır. Ondan sonra buraya basıyorsunuz. Yani şuraya basıyorsunuz. Bunu kopyala diyorsunuz bir daha. Ben bunlara linkini bırakacağım aşağı, tamam mı? Size yapın bunu. Aşağıda linkleri bırakacağım. Tamam mı? Bunları linkini bazı yerler çalışmıyor. Onu da göstereyim. Ee, şimdi vereceğim kodları size ama bunları vermeyeceğim. Çok da umurumda. Hadi bay bay.